Merhaba. Uzay Bey.
Aa Beyto, hasta ziyaretine mi geldin kardeşim?
Alara Hanım çağırdı.
Hadi ben çıkıyorum.
Oha ne güzel olmuşsun. Nereye?
Teşekkür ederim. Bir işim var. Beyto'yu ben çağırdım, bakar sana. Hadi öptüm.
Beyto, boş ver şimdi beni. Git şunu takip et. Nerede ne yapıyor hepsini bana haber ver. Tamam, şunları da yazarsın. Bir çorba, bir pide, bir takip.
Ha Uzay Bey. Foto olacak mı?
Yok, buna megabayt harcamaya değmez.
İşletme müdürümüz Aysu Hanım.
Merhaba.
Buyurun, beni rica etmişsiniz.
Birazdan misafirim gelecek de ben hesabı şimdiden ödemek istedim. Sonra bir karışıklık olmasın.
Ama daha sipariş vermemişsiniz.
Siz bunu alın, bir fotokopisini çekin. Ben arkasını şimdiden imzalayayım. Meblağı siz sonra yazar kasanıza koyarsınız. Buyurun, buyurun. Alın.
Kozancı. Hoş geldiniz efendim tekrar. Baba adı Halit Kozancı. Efendim ne gerek var böyle şeylere? Biz şeref duyduk.
Estağfurullah. Siz dediğimi yapın. Mülk zaten babamın yanlış hatırlamıyorsam. Artık kiradan falan düşersiniz. Kendisine ne kadar zarar versem o kadar mutlu olurum. O yüzden en pahalı şeyleri getirin masaya.
Hanımefendi ne zaman gelirler? Ona göre şampanyanızı soğutayım ben.
Sanırım geldi. Merhaba. Ferdi ben.
Merhaba. İlk girdiğimde anladım beni bekleyenin sen olduğunu.
Öyle mi? Ya aslında ben de ilk göz kontağında tahmin ettim.
Aa, nasıl oldu ki böyle bir şey acaba?
Bilmem. İkimiz birden nasıl hissettiysek.
Elektrik herhalde.
Herhalde.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.